Evet gençler, sevgili 10. sınıflar hepinize merhaba. Şimdi kaldığımız yer fonksiyonun sıfırları dediğimiz noktada kalmıştık. Şimdi fonksiyonun sıfırlarından bahsederken sadece sıfırları diye matematikte geçmeyeceğini de söyleyelim. Şimdi aslında şu ifade fonksiyonları birazcık böyle tarttık. Dedik ki bir fonksiyon fx fonksiyonu eşittir 0 olduğunda, bakın fx eşittir 0 olduğunda biz buradaki x değerine, tamam mı? Buradaki x değerine o fonksiyonun sıfırı deriz. Ama tek sıfırı mı diyeceğiz? Tabii ki de hayır. Sıfırı diyebiliriz. Kökü diyebiliriz. Tamam. Sonra x eksenini kestiği nokta diyebiliriz. Şimdi bize bir fonksiyon verdiğinde gençler ve bunları biraz böyle konuşmaya başladığımızda örneğin x artı 5 gibi bir fonksiyon verdiğinde biz bunların üçü de aynı anlama geldiği için sıfırı da kökü de x ekseninin kestiği noktada aynı anlama geldiği için biz şunu söyleriz. Bu fonksiyonlar tabii y eşittir şeklindedir daima. Eğer y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsanız x'e 0 dersiniz, y'si 5 olur. Peki x eksenini kestiği noktayı bulmak isterseniz, yani kökünü bulmak isterseniz, yani sıfırını bulmak isterseniz, o yüzden y'sini 0 deyip x artı 5 0 ise artı 5'i karşıya attığınızda eksi 5 yapmasını sağlarsınız ve dersiniz ki bu fonksiyonun kökü bu. Bu fonksiyonun sıfırı bu. Çünkü bu fonksiyonun x eksenini kestiği nokta bu. Sıfırları demek bu demek. Tamam. Sıfırları da ne işe yarar peki? X ekseninin üstünde ve altında olmasını sağlar. Şimdi o tam sınır noktası kökü dediğimiz yer. O noktanın mesela üstünde pozitif taraftadır, altında negatif taraftadır, aşağı inmiştir veya aşağıdan yukarı çıkmıştır. Fark etmez ama en azından neyi ayırıyor birbirinden? Fonksiyonun pozitif veya negatif olma durumunu ayırıyor. Fonksiyonun o bölgede olan sayılarda pozitif mi davrandığını, negatif mi davrandığını aslında bize ayırıyor. Yani böyle bir belirteç gibi bir şey. Tamam mı? Böyle bir ifade var. O ifadenin üstü ve altı ne? Yani biz bunlara karar veriyoruz. Ondan sonra diyoruz ki bak bu fonksiyonun üzerindeki, yani x eksenini kestiği yerin üzerindekiler pozitif ifadelerdir. Çünkü x ekseninin üzeri demek, şöyle düşün. Bak x ekseni bu ya, üzeri demek hep sonuçlarının y'sinin buralara geleceği ifadeler. Bu nedir? Bu pozitif bir ifadedir. Veya x eksenin altında olduğunda da hep buralara gelecek bir ifade olduğu için de biz bu ifadelerin o kısmının negatif olduğunu söyleriz. Yani ayırdığı yer bu.
Yani yükleyeceğim anlamda bu. Şimdi diyor ki sıfırlarını bulunuz diyor. Şimdi gençler burada eksi 3 noktası. X eksenini kestiği nokta değil mi? X eksenini kestiği noktayı ben denklemin kökü dedim ve sıfır olduğunu söyledim. Değil mi? Demek ki bu eksi 3. Peki bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu demektir. F eksi 3 değeri neymiş gençler? Sıfırmış. Tamam, çok güzel. Eksi 3 değeri hemen sıfırmış. Başka mesela ne anlam yükleyebilirim? Dedim ki ya şuranın bana koordinatlarını söyler misin? Koordinatları x'i eksi 3, y'si 0. Çünkü sıfıra gidiyor değil mi? Bu ifade. Bunu söyleyebilirim. X ekseninin kestiği noktanın eksi 3 olduğunu, kökünün eksi 3 olduğunu, sıfırın eksi 3 olduğunu, f eksi 3'ün 0 olduğunu bunların her birini söyleyebilirim. Örneğin burada eksi 3 ve 1 noktası olduğunda, tabii buraya da bir anlam yüklediğimde f eksi 3'ün 0 olduğunu, daha sonra f1 ifadesinin 0 olduğunu, örneğin bu eksi 3 ile eksi 3 ile 1 arasındaki kısımda mesela fonksiyonu şöyle incelediğimizde x eksenin üzerinde olduğu için mesela şu hamleyi yapabilirsin. İşte bu eksi 3 ile x değeri tabii x ekseninde 1 arasında olduğunda fonksiyon x eksenin üzerinde olduğu için bu fonksiyona şey dersin. Hocam bu pozitif bir ifade. Peki bu ne anlama gelecek? Diyecek ki bak x'in yerine burada eksi 3 ile 1 arasında herhangi bir değer koyduğumda o değerin hep pozitif olduğunu artık söyleyebilirsin diyeceğiz. Yani bu sıfırında ve kökünde gelebilecek noktalar bunlar. Tamam. Şimdi ifademde. Şimdi mesela yani burada birinci soruda baktığımda sıfırların toplamı. Ben ne biliyorum? Abi burada f eksi 3 ifadesinin 0 olduğunu biliyorum. İşte f1 ifadesinin 0 olduğunu biliyorum. İşte f4 ifadesinin 0 olduğunu biliyorum. Yani bu denklemin sıfırlarının bak bu arkadaşlar olduğunu biliyorum değil mi? Yani eksi 3 artı 1 artı 4. Buradan da 5 eksi 3'ten cevap ne yapacaktır? 2 yapacaktır. Yani x eksenin kestiği noktaların toplamının 2 olduğunu hemen görmüş oldum. Şimdi mesela ikinci soruda f fonksiyonu sıfırları diyor ya, f fonksiyonu yeşilde çizdiğimiz orada sadece bir sıfırdan geçiyor. Başka bir yerden geçmiyor. Yani ben ne bilirim? F0 eşittir 0 olduğunu söylerim. Sıfırlarının zaten bir tane sıfır geçtiği için 0 olduğunu hemen söyledim. Şimdi g fonksiyonu için baktığımda şurada bir eksi 2'den geçiyor değil mi? Bir de 2'den geçiyor. Örneğin g eksi 2 ifadesinin 0 olduğunu ve g2 ifadesinin 0 olduğunu, yani işte birincisi eksi 2, ikinci kökü veya sıfırın da 2 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi C seçeneğini bir düşünelim. Eşit diyor. Eşit ne demek? İkisinin bir araya geldiği yer. İkisinin eşitlendiği yer. Yani ikisinin kesiştiği yer. İkisinin kesiştiği yerin ben ne olduğunu biliyorum. Eksi 1. Çünkü bak f eksi 1 ifadesi de 1'dir. Buradan g eksi 1 ifadesi de 1'dir diyorum. O yüzden bunlar birbirlerine eşittir dedim. Bunu da bu şekilde yapmış olduk.